Nissan Qashqai e-power Skypack aracı bir yıla yakın süredir kullanıyorum. Kadranlı bir hayalet ekran sunuluyor. Marş sesi gelmiyor. Buradaki ayarlar butonundan işte e-Power'ı e-Power yapan iki tuş. Merhaba arkadaşlar, şu anda Nissan Qashqai e-power e, Skypack donanımlı e, iki bin yirmi üç model aracımızın içindeyiz. Aracı bir yıla yakın süredir kullanıyorum. E, bu araçla ilgili almayı düşünen arkadaşların fikir olsun diye daha önce çektiğim birkaç araba videosunda olduğu gibi bunda da çek, e, size bazı bilgiler vereceğim. iki bin yirmi dört model makyajlı e, versiyonlarda e, tamamen hayalet ekran bulunuyor. Ancak iki bin yirmi dört öncesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki model e, Qashqai Skypack'lerde e, bu e-Power'da olsa, normal yarı hibrit versiyonda olsa tam hayalet ekran gelmiyor. Kadranlı bir hayalet ekran sunuluyor. E-Power'larda bir içten yanmalı motor olmadığı için bir jeneratör var bu araçta. E, bir motor olmadığı için bir marş sesi gelmiyor. E, bu yüzden de bir ses animasyon sesi konulmuş araca. Bunun nedeni de şoförün aracı, e, çalıştığıyla ilgili bilgi sahibi olması. Start stop butonuna ilk bastığımızda araç normal kontağı bir defa çevirdiğinizde diğer araçlarda durum oluşursa yine burada da aynı bütün ışıklar yanıyor ve hazır konuma geliyor. Frene basarak start stop'a bastığımızda bir ses duyacaksınız. Bu da bizim e-Power'larda sunulan aslında marş, marş sesimiz. Bu ses aracın artık çalıştığını, e, gösteriyor. Yani şu anda motorumuz rölantide çalışıyormuş gibi düşünün. Peki bu aracın çalıştığını, e, şuradan da çıkartabilirsiniz. O da bilginiz olsun. Şurada gördüğünüz yeşil altında sağa sola ok işareti olan, e, işaret motorun çalıştığını ve harekete hazır olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi kadranlar var. Kadranlar gayet özellikle geceleri çok şık oluyor. Ve hayalet ekran olmadığı konusunda çok bir size rahatsızlık vermiyor. Ortada da Skypack versiyonlarda, yeni makyajlananlarda daha geniş navigasyonlu bir sistem var. Bu iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki model, e, Qashqai'larda, Skypack Qashqai'larda herhangi bir, e, navigasyon uygulaması yok. Ancak Android Auto, e, Apple'ın, e, iOS Auto'nun versiyonlarını destekliyor. Menüler arasında gezebiliyorsunuz. Altta ses kaynakları var. Bluetooth'tan dinleyebilirsiniz. E, U S B'den dinleyebilirsiniz. Bu ses kaynaklarını burada görebilirsiniz. Ana menüye buradan ulaşabiliyorsunuz. Ana menüyü sağlı sollu Bu şekilde adapte edebiliyorsunuz. Telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Ee, buradaki ana ekranları ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şuradaki ayarlar butonundan ekran ayarlarını, e, yapabiliyorsunuz. Şurada ev menüsü, özelleştir kısmı. Burada gördüğünüz gibi nereye ne koymak istiyorsanız bunları sürükle bırak yapıyorsunuz. Şu alt taraftaki üç tane gördüğünüz nokta ana ekranda sunulan üç ekrana temsil ediyor. Şu alttaki kutucuklara buralardan istediğiniz basılı tutup bırakarak güncellemesini yapabiliyorsunuz. Diğer ekranlardaki kısımları da örneğin Bluetooth sesini kullanmak isterseniz bunu alıp buraya sürükleyebiliyorsunuz. Şuradaki butonlardan gece gündüz geçişini sağlayabiliyorsunuz. Şöyle. Ee, burada şarkı, e, şu kısım şarkı ileri al kısmı. Audio bölümünde bastığımızda ses kaynakları kısımları gelecek. Şuradan istediğiniz ses kaynağını seçebiliyorsunuz. Telefonumuz bağlı olduğunda burada herhangi bir telefona bağlama yapıyor. Şu kamera bölümünden de kamera ayarlarını, kamera ile ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Şuradan da geri tuşumuz var. Her şeyi, e, Nissan'dakiler her şeyi dokunmatik yapmamışlar. Bu yönden de kullanışlı. Klima sistemi şu şekilde on off butonuyla açılıyor ve dijital olarak ayarlanabiliyor. Çift taraflı olarak ayarlama yapılabiliyor. Tuşlar dokunmatik değil. Ancak burada dokunmatik olmaması daha kullanışlı geldi bana. Burada gördüğünüz gibi standart zaten her zaman bildiğimiz ayarlar var. Sync iki eşlemeyi yapıyor. Bunu kapatırsanız bu taraf gördüğünüz gibi sıcaklığını bir taraf yirmi beş, bir taraf yirmi üç yapabiliyor. Ama buna basarsanız otomatikman iki tarafta da senkronizasyonu sağlamış oluyor. Auto'ya basarsanız burada ayarladığınız sıcaklığı otomatik olarak ayarlıyor. Ön cam havalandırması, arka cam, e, buğu çözücü ve kötü kokuları, e, önlemek için iç dış havayı kapatan sistem.
Bu da uzun süre kullandığınızda çok ciddi bir buğu sorunu oluyor. Bunu kesinlikle uzun süreli kullanmayın. Araçta kablosuz şarj var. Kablosuz şarj bölümünde eğer telefonunuz uygunsa kablosuz şarjı kullanabiliyorsunuz. Bu herhangi bir buton değil. Buraya koyduğunuzda, e, telefonunuzun şarj edildiği yeşil renkli olarak görünüyor. Eğer buradaki renk turuncu yanıyorsa buraya koyduğunuz telefonda kablosuz şarj özelliği olmadığından şarj edemediği anlamına geliyor. Burada bir tane de kablolu şarj etmek için bir aparat bölümümüz, çakmaklık girişi var. Orta konsol. Zaten el frenimiz belli. Burada auto hold tuşumuz var. Auto hold biliyorsunuz aracı ışıklarda beklerken ayağımızı frende tutmamıza gerek kalmadan kendisi ışıkta aracı tutuyor. İşte e-Power'ı e-Power yapan iki tuş burada. Bunlar e-pedal ve E V tuşları. E-pedal kısmı elektrikli araçlarda çoğunda bulunan tek pedalla aracı hızlandırmaya ve yavaşlamaya sağlayan modu açıp kapamaya yarıyor. Bunu ekranda şöyle de görebiliyorsunuz. E-pedal aktif ettim. E-pedal off. Bunu burada e-pedal açık olduğunda ayağınızı gazdan çektiğinizde çok hızlı bir şekilde frenleme yapıyor. Aracın sadece elektrikle gitmesini sağlayan E V tuşuyla sadece elektrikli sürüşü tercih edebiliyorsunuz. Bu yol, pil, hava şartlarına göre size zaten izin veriyor veya vermiyor. Eğer izin vermiyorsa bununla ilgili zaten size uyarı yapıyor ve normal E V tuşunu sistem kapatıyor. Direksiyonun sol tarafında ses açma kapama bölümlerini görebiliyoruz. Ses açıp kapayabiliyoruz. Buradan seç, seçtiğimiz istasyon veya şarkıyla ilgili değiştirmeyi yapabiliyoruz. Ses kaynağı seçimini. Ee, bu kısım, şuradaki oklar bizim ana ekranın değişmesini sağlıyor. Ben o oklara sağa sola bastığımda göreceksiniz. Burada enerji akışını, ortalama bilgileri, hız, e, ekranda sadece hızı görmek istiyorsanız onu e, gibi bu ekranlar arasında geçişleri sağlıyor. Sağ tarafta Skypack'lerde bulunmayan şu boş tuş vardır. Bu premium versiyonlarda e, öndeki araç olan mesafeyi otomatik e, ayarlayan A C C denilen Adaptive Cruise Control sağlar. Burada sadece Cruise Control sistemi var. Onu buradan sabitlemeyi çalıştırıyorsunuz. Cruise devrede veya devre pasif olarak alabiliyorsunuz. Ve şu tuşla da e, hızınızı bu şekilde bununla ayarlayabiliyorsunuz. Burada da telefon ve e, sesli yardım butonlarına ulaşabiliyorsunuz. Bundan sonraki kısımlarda da yine araçla ilgili değişik e, videolar çekmeye devam edeceğim. Almak isteyen arkadaşlar için umarız yararlı bir e, fikir oluşturmuş olur. İyi günler.